Çünkü toplumda ciddi bir değişim var. İnsanlar artık temel ihtiyaçlarını karşıladılar ve toplum içinde kendileri için bir şey yapmak istiyorlar. Kimisi diyor ki burnum hem şeklen kötü hem nefes alamıyorum. Daha iyi nefes alıp daha güzel görünmek istiyorum. İnsan bilimsel, akıllı, sanatsal olduğu zaman ilerlemek istiyor. Daha iyisini istiyor, daha güzelini istiyor. İşte biz de burada devreye giriyoruz. Hayır, tam olmaz. Çok istediğine yakın bir şey çoğu zaman da bilgisayarda planladığından daha iyi bir şey ortaya çıkar. 24-48 saat sonra hasta yıkanabilir. 3-4 günde dahi normal hayatına hızlı bir şekilde geri dönebilir. Ağrı aslında doğal bir duyu. Ben biraz ağrıdan hoşlanmayan biriyim. Ağrı benim için çok önemli ve onu elimden geldiğince yok etmeye çalışıyorum. Burun bu konuda iyi bir ameliyattır. Ben Volkan Tayfur. Hepinize sağlık, güzellik, mutluluklar diliyorum.